I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you
Merhaba arkadaşlar, Sanal Fırın'a hoş geldiniz. Geleneksel kır pidesi yapacağız. Verdiğim reçeteye göre hamuru yoğuruyoruz. Hamuru kopar ve vur yöntemi ile iki üç dakika kadar hamuru lastiklendirmeden yoğuruyoruz. Hamur yoğurma işlemi bittikten sonra dinlendirmiyoruz. Hamurun üstüne un serpip yüz on beş ile yüz yirmi gram arası kesip çeviriyoruz arkadaşlar. Yuvarlayıp beze haline getirmiş olduğumuz hamurları on dakika kadar dinlenmeye bırakıyoruz. Hamurlarımız dinlendikten sonra gördüğünüz gibi hamurları ezip içerisine kıymasını, patatesini, peynirini bu şekilde koyup çeşitlendiriyoruz.
Pidelerimizin üstüne bir tahta yardımıyla gördüğünüz gibi desen veriyoruz. Bunu evde uygularsanız, böyle bir aparat bulamazsanız hamur kazıyacak keskiyle de yapabilirsiniz. Buna benzer sert cisimlerle e, hamuru yıpratmadan, hamuru delmeden yapabilirsiniz. Bu işlem bittikten sonra üstüne su sürüyoruz. Bildiğimiz içme suyu, başka herhangi bir şey yok. Sadece içme suyu sürüp pişirmeye gönderiyoruz. Pişme derecesi arkadaşlar, normalde ateşli bir fırında pişmesi gerekiyor kır pidesinin. Bunu evdeki fırınlarda da pişirebilirsiniz ancak e, maksimum derecede iki yüz elli derecenin altında kesinlikle pişirmeyin. E, yüksek derece istiyor. Bir videonun daha sonuna geldik. Videolarımı beğenip paylaşmayı, kanalıma abone olmayı, kanalıma destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni tariflerle, yeni videolarla görüşmek dileğiyle. Sanal fırında kalın. Hoşça kalın.